Sizlerle beraber rüyada birinin çikolata verdiğini görmek ne anlama gelir konulu videomuzu izleyeceğiz. Rüyasında birinin çikolata verdiğini görenler, meraklarını gidermek için buyursunlar. Hayalini kurduğunuz rüya, tatlı bir armağan gibi, size hayatınızın derinliklerinden gelen önemli mesajlar taşıyor. Bu rüyanızın her bir ayrıntısı, adeta bir sanat eseri gibi işlenmiş, ruhunuzun size fısıldadığı umutları ve müjdeleri içinde barındırıyor. İçsel dünyanızdaki tüm çalkantılar, ruhunuzu saran o ağır sıkıntılar, yavaşça eriyen bir çikolata gibi dağılıp gidecek, yerini içten bir huzur ve dinginliğe bırakacak. Bu rüya, sadece anlık bir sevinci değil, aynı zamanda kalıcı bir mutluluğun ve içsel bir dengeye ulaşmanın habercisidir. Belki de uzun zamandır beklediğiniz bir haber, özlemle aradığınız bir gelişme kapınızı çalacak ve bu, hayatınızın akışını olumlu yönde kökten değiştirecek güçlü bir etki yaratacaktır. Rüyanız, zorlu süreçlerin sonuna gelindiğini ve artık derin bir nefes alarak rahatlayabileceğinizi fısıldıyor. Bereketli kazançların ve dileklerin gerçekleşmesi. Bu rüya, yalnızca duygusal anlamda değil, aynı zamanda maddi dünyanızda da bereketin ve helal kazancın kapılarını ardına kadar açtığını simgeler. Elde edeceğiniz kazançlar, alın terinizle, dürüst ve onurlu yollarla kazanılmış olacak, bu da size tarifsiz bir huzur ve gönül rahatlığı sağlayacak. İsteklerinize ulaşma yolunda önünüzdeki tüm engeller, görünmez bir el tarafından kaldırılacak, hedeflerinize doğru emin ve kararlı adımlarla ilerleyebileceksiniz. Sanki evren, tüm dileklerinizi duymuş ve size doğru bir şekilde yanıt veriyormuş gibi, arzu ettiğiniz her şey bir bir, adeta bir peri masalı gerçek olurcasına, gerçekleşmeye başlayacak. Bu özel dönemde hayatınıza giren her türlü bolluk ve bereket, hem sizin hem de tüm sevdiklerinizin yüzünde parlayan bir gülümsemeye dönüşecektir. Yenilenen aşk hayatı ve aydınlık bir sayfa. Rüyada size birinin çikolata sunması, aynı zamanda güzel ve anlamlı bir aşk hayatının başlangıcına da güçlü bir şekilde işaret edebilir. Kalbiniz, daha önce tatmadığı bir aşka kapı aralayabilir ya da mevcut ilişkiniz, daha önce hiç olmadığı kadar güçlenerek derinleşebilir, adeta kök salan bir ağaç gibi. Bu sadece romantik bir aşkı değil, aynı zamanda hayatınıza neşe, sıcaklık ve anlam katacak, sizi iyi hissettirecek dostlukların ve bağların da müjdecisi olabilir. Bazı rüya yorumcularına göre, bu rüya, hayatınızda yepyeni, bembeyaz bir sayfa açacağınızı simgeler, sanki eski bir defter kapanıp yepyeni bir başlangıca adım atılır gibi.
Geçmişin tüm olumsuzlukları ve sizi yoran anıları geride kalacak, kötü niyetli insanlardan ve sizi aşağı çeken enerjilerden uzaklaşarak çok daha rahat, huzurlu ve özgür bir yaşam sürmeye başlayacaksınız. Bu yeni dönemde kendinizi daha özgür, daha hafif ve adeta kanatlanmış gibi mutlu hissedeceksiniz. Çikolata vermek, cömertliğin ve akrabalık bağlarının güçlenmesi. Eğer rüyanızda siz birine çikolata ikram ediyorsanız, bu sizin cömert ruhunuzu, yardımsever kişiliğinizi ve paylaşma arzunuzu açıkça ortaya koyar. Başkalarına el uzatmaktan, onlara destek olmaktan ve onların yükünü hafifletmekten çekinmeyen bu asil yapınız, sizi çevrenizdeki insanlar için adeta bir ışık kaynağı haline getiriyor. Bu durum, özellikle aile üyelerinizde ve akrabalarınızla olan ilişkilerinizin daha da güçleneceğine, bağlarınızın sımsıkı kenetleneceğine delalet eder. İnsanlara iyilik dağıtacak, onlara mükafat sunacak ve onların yüzünde tebessümler oluşturacak bir konuma geleceğinizde bu rüyanın önemli ve değerli bir yorumudur. Toplumda saygınlık kazanacak, çevrenizdeki insanların size olan sevgisi, güveni ve hayranlığı artacaktır. Çikolatanın derin anlamları, renkler ve formlar. Rüyada çikolata görmek, genel olarak güzel haberlerin, beklenmedik sevinçlerin ve hayatınızdaki bolluğun simgesidir, ancak çikolatanın türü ve rüyadaki diğer detaylar anlamı derinden etkileyebilir. Özellikle koyu renkli, bitter çikolata görmek, bazen sağlığa yönelik daha dikkatli olunması gereken bir uyarıyı veya bedeninize daha fazla özen göstermeniz gerektiğini işaret edebilir. Ancak bu durum aynı zamanda, zorlu bir süreçten geçiyor olsanız bile, sevdiklerinize, arkadaşlarınıza ve çevrenizdeki insanlara destek olma gücünüzü ve fedakarlığınızı da gösterir. Onların yanında durarak, hem kendinize hem de onlara ruhsal ve fiziksel olarak şifa olacaksınız. Bu rüya, sizin içsel gücünüzü ve başkaları için ne kadar önemli olduğunuzu vurgular. Çikolata almak ve yemek, keyifli yolculuklar ve samimi dostluklar. Rüyada çikolata almak, size sunulacak hoş bir hediyenin, kalbinizi ısıtacak sevinçli bir haberin veya hayatınıza beklenmedik bir neşe katacak bir ikramın habercisidir. Ailenize girecek bolluk ve bereketle birlikte, başkalarına karşı daha da cömert ve paylaşımcı olacaksınız. Bu rüya aynı zamanda sevdiğiniz insanlarla keyifli bir yolculuğa çıkacağınızı, yeni yerler keşfedeceğinizi ve unutulmaz anılar biriktireceğinizi de müjdeleyebilir. Rüyada çikolata yemek ise son derece olumlu ve hayatınıza tatlılık katacak bir rüyadır. Kişinin çevresindeki insanlarla muhabbetinin artacağına, samimi dostluklar kuracağına ve sosyal çevresinin daha da genişleyeceğine işaret eder. Bu tatlı lezzet, hayatınızdaki ilişkilerin ne kadar derinleşeceğinin ve size ne kadar keyif vereceğinin canlı bir göstergesidir.
Eğer yediğiniz çikolata koyu renkli ise ve bol miktarda yeniliyorsa, bu durum bazen karaciğerle ilgili bir hassasiyete işaret edebilir, ancak eğer çikolata az biçimde, tadımlık olarak yeniliyorsa, bu durum tam tersine, mevcut bir rahatsızlığa karşı şifa bulacağınızın ve sağlığınıza kavuşacağınızın da güçlü bir işareti olabilir. Önemli olan, rüyanızın genel atmosferinin size nasıl bir his bıraktığıdır. Genellikle çikolata, hayatınıza tatlılık ve güzellikler getirecek, içsel bir doygunluk sağlayacak çok özel bir semboldür. Bugünlük rüya yolculuğumuzun sonuna geldik. Rüyalarınızın size rehberlik etmesine izin verin ve unutmayın, her rüya bir mesaj taşır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.